Merhaba arkadaşlar. Kütleleri M ve 2M olan X ve Y cisimleri şekildeki gibi F ve 2F kuvvetleriyle 2X ve X kadar yol aldırıyormuş. Şimdi bize bu yollar alması sonucunda yaptıkları işleri soruyordu. Ne demiştik? Yapılan iş dediğimiz şey kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmeydi. F çarpı 2X kuvvet doğrultusunda aldığı yoldan 2F çarpı X'ten X de birbirine eşit çıkar. Cevap yalnız bir şey 1 olmuş olur. Şimdi burada kuvvetimiz F1 çarpı X kadarlık iş yapıyor. Bu yaptığı iş sonucunda bu cisim burada 2V hızına yani kinetik enerjiye dönüşüyor. Yani 1 bölü 2 kütlemiz M, hızımızın karesi 4V kare. Burada F2 kuvvetinin yaptığı iş F2 çarpı X 1 bölü 2 kütlesi 2M olan V kadarlık hıza ulaşmış V kare arkadaşım. Şu şekilde oranlarsak hemen x'ler birbirini götürür. 1 bölü 2 m'ler birbirini götürür. Buradan 4v kare bölü 2v kareden sonuç 2 olaraktan sonuçlanır arkadaşım. Devam ettik. Enerji korunumuyla alakalı küçük bir sorumuz. Bu adam buradan bir 10 metre bölü saniye hızla atıyormuşuz. 3.2 metre yüksekliğe çıkıp L noktasından da bir hızla geçmek istiyor. Şimdi bu arkadaşın burada bir kinetik enerjisi var. Öyle hemen şöyle yazalım. 1 bölü 2 mv kare. Bu enerji korunumundan dolayı 1 bölü 2 mv kare neye eşit olacak? Bir 3.2 metre yüksekliğe çıktığı için bir MGH potansiyeline arta kalan enerjisiyle 1 bölü 2 MVL'nin karesi diye kinetik enerjiyle gidecek. O zaman şimdi bunu tek tek yazmak istersek arkadaşım 1 bölü 2 kütlemiz 2 kilogram, V karemiz 100'den. Bizim başlangıçta 100 joule enerjimiz var. Bu adam 3.2 metre yüksekliğe çıktı, potansiyel enerjisi olacak dedik. Şurayı yazdık şimdi. Potansiyeli yazıyoruz. Kütlemiz 2, G'miz 10, H'ımız 3,2 arkadaşlar. Bu durumda ne yapıyor? 32 joule yapıyor. Bu durumda arkadaşım geriye ne kalıyor? 64 joule kinetik enerjiye kalıyor. Peki 64 neye eşit olacak? 1 bölü 2 M VL'nin karesine. Bu durumda arkadaşım VL ne çıkar? İkiler birbirini götürür. Kökü alırsın. Buradan şurayı yanlış yaptık. Şurası 64 joule çıkar. 64. Burası 36 joule çıkar. Dolayısıyla sadeleştirdik. Karesini aldığımızda 6 olaraktan sonuçlanır arkadaşım.
Şimdi işte bu güzel bir soru. Çünkü burada şimdi 2F M kütleli F 2M kütleli cisimleri çekiyor. X kadar Y 2x kadar yol alıyor demiyor. Bak T süre boyunca uygulanılıyor. O zaman bizim şunu yapmamız lazım. Dinamiğinden yararlanacağız. F eşittir MA'dan yararlanacağız arkadaşım. Şimdi bu adam 2F kuvveti uygulanıyor. M kütle ise bu adam 2A ivmeyle. Bu arkadaşımız 2M kütleli F ise bu da A bölü 2 ivmeyle hareket edecek. Peki X eşittir V0 T artı 1 bölü 2 AT kareyi kullanırsak arkadaşım. Şimdi X arkadaşımız için ilk hızı yok 0. 2A ivmeyle hareket edecek. 2A bak şimdi 1 bölü 2 2A T kareden şunlar gittiğinde AT kare kadar yol alacak. Y arkadaşımız için yine V0 T yazacaksın, ilk hızı yok gitti. 1 bölü 2 A bölü 2 ivmeyle hareket ediyor T süre boyunca. O zaman bu ne yaptı arkadaşım? AT kare bölü 4. Yani bu T sürede AT kareye AT kare bölü 4 ya. Bu arkadaşımız x kadar yol alırken bu arkadaşımız 4x kadar yol alacak. Kuvvetin doğrultusunda aldığı yol kuvvet 2F aldığı yol 4x'ten 8Fx iş yaptı. Bu adam kuvvetin F aldığı yol x'ten Fx kadar iş yaptı. Bu durumda arkadaşım ne yaptı? 8 olarak sonuçlandı. Evet. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi bu adam buradan bırakıyorsun. Düzenekte her şey aynıymış. Bize burada şunlara dikkat edeceksin. Sürtünme kuvvetinin mi sabit olduğunu yoksa aynı düzenek mi diyor. Aynı düzenek diyorsa demek ki buradaki sürtünme katsayısının sabit olduğu anlamına geliyor. Peki hemen hatırlatma, FSK çarpı N'di. N yüzey etkeden dik kuvvetti. Yani sürtünme kuvveti değişebilir. Peki bu adam buradan bırakıyorsun. MGH kadarlık potansiyeli kinetiğine. Daha sonra burada X kadar yol alıp duruyormuş. Yani enerjisi sıfırlanıyor. Demek ki burada neye gidiyor? Fs çarpı X'e, sürtünmeye gidiyor. Peki şimdi dediğim gibi buraya geldiğindeki sürtünme ile buradaki aynı değil. Çünkü arkadaşım şöyle yapacaksın. Diyeceksin ki hocam 2 MGH enerjim var. Ha, Fs çarpı A 2x. Tamam, cevap 2. Yok arkadaşım, bu yanlış. Bak şimdi.
Buradan devam ediyorum. MGH eşittir. FC dediğimiz şey nedir? K çarpı N. Burada M kütleli arkadaşımın zemine uyguladığı tepkiye karşı etki değerimiz MG olacak. Çarpı sürtünme sonucunda aldığı yol X'ti. Bak ne yapıyor? MG'ler birbirini götürüyor. H eşittir K çarpı X çıkıyor. K zaten sabit. Demek ki bu yatayda alacağı yol bırakıldığı yüksekliğe bağlı. Bu H kadardan bırakılıyor. Bu da H'tan bırakılıyordu. Cevap o yüzden 1 olur arkadaşım. Tamam. Eğer deseydi ki sana sürtünme kuvvetinin her yerde sabittir deseydi, o zaman M, 2M bunlara bakmaz derdin. MGH'da FC çarpı X, 2MGH'da 2FC çarpı X olacağı için 2X olurdu der geçerdin. FC'ler aynı olurdu. Tamam, burada öyle bir şey demiyor. Burada K'lar sabit, o yüzden dikkat. Devam ediyorsun. Yolun OK ve PS arası, OK ve PS arası sürtünmesiz. Burası sürtünmeliymiş arkadaşım. Buradan bırakıyorsun X kadar bilmiyorsun. MG X kadar. Buradan bıraktın. Enerjim bu. 1, 2, 3, 4 tane sürtünmeli ortamdan geçtin. Arta kalanla da neye çıktın? MGH'a çıktın. Geldim buraya. Diyor ki buradan dönüşte ise M'de duruyormuşsun. Burada enerjin sıfırlanıyor. Demek ki MGH kadarlık potansiyelini iki tane sürtünmeli ortamda geçip kaybediyorsun. O zaman 2E sürtünme MGH ise bunu alıyorsun, şurada yerine yazıyorsun. 2E sürtünme MGH, 4E sürtünme 2 MGH, 1 de burada. Burası ne eşit oluyor? 3 MGH'a. MG'ler birbirini götürdüğünde X değerimiz 3H olaraktan sonuçlanır arkadaşım. Şöyle devam edelim bakalım. Özdeş ve homojen küpler şekilde gibiymiş. Bu halden bu hale getirdiğinde yer çekimine karşı yapılan işi soruyor. Şöyle de yapabilirsin bak. Şu iki bölme olduğu gibi duruyor. Bunu hiç işlem almadan yapabilirsin. Sonuçta yer çekimine karşı bir iş yapmamış oluyorsun. Peki bu iki bölmenin kütle merkezi burada. H bölü 2 yüksekliğe sahip. 2M kütleli, o zaman ne yaptı arkadaşım? MGH kadar enerjiye sahipti. Bu arkadaşlar buraya geldiğinde yerden yüksekliği 2H. Kütlen de 2M'di yine. Şimdi yaptığın zaman 4 MGH enerjiye sahip. MGH iken bu dilim 4 MGH olabilmesi için yer çekimine karşı 3 MGH iş yapman lazım arkadaşım. Geldik bu arkadaşa. Şimdi F1 kuvveti K yolu boyunca sürekli M'ye kadar uygulanıyormuş. Yolun yalnız LM bölümü sürtünmeliymiş. Cisim burada hareketsiz.
F1 ile çekiliyor. Ta M'ye kadar. O zaman kuvvet burada ne yapıyor arkadaşım? F1 çarpı 5D kadarlık bir iş yapıyor. Şimdi buraya geldiğinde yine hızı 0 oluyormuş. Demek ki şurada şu bölgeye girdikten sonra artık F2 kadarlık sürtünme bütün enerjini ne yapıyor? Yiyor. Yani senin F1 çarpı 5D kadarlık kuvvetin yaptığı işin tamamını F2 çarpı D'de ne yapıyorsun? Kaybediyorsun. Bu durumda senden F1 bölü F2 istiyor arkadaşım. 1 bölü 5 olarak sonuçlanacaktır. Devam ediyorsun. Şimdi bir kuvvet uyguluyormuşsun. 40 metre boyunca bu bozulan arabayı itiyormuşsun. Şimdi normalde kuvvet çarpıyor, bir iş enerji kazandırır. Sonuçta sabit bir kuvvet uyguluyorsun, bu adam hareket edecek. Yani niye kinetik enerjiye dönüşecek? Peki bakalım, şöyle diyoruz. Bu kuvvetin yaptığı işi bulmak istersek 50 Newton'luk kuvvet uyguluyorsun 40 metre boyunca 2000 joule enerji harcadık bu adama. Yani enerjiyi sarf ettik. Bakıyorsun diyor ki bu 40 metre sonunda birlik hıza sahip oluyormuş. Hemen kinetik enerjisini yazalım. 1 bölü 2 mv kareden 2 tonmuş arkadaşım. Yani 2000 kilogram çarpı v kare birlik hıza ulaşmış. Aha bir baktık ki 1000 joule çıktı. Şimdi normale sen ne yaptın? 2000 joule verdin, karşında 1000 joule aldın. O zaman benim 1000 joule kaybım var. Nereye gitti? Bu yol boyunca sürtünmeye gitti. Yani Fs çarpı, sonuçta sürtünme kuvvetiyle hareket doğrultusu birbirine paralel. Dolayısıyla arkadaşım aldığı yolda 40. Bu sıfırları attık. Fs değerimiz buradan 25 Newton olaraktan sonuçlanmış oldu arkadaşlar. Peki. Şimdi L uzunluğundaki bir yay X kadar sıkıştığında yayda E kadarlık potansiyel enerji depolanıyormuş. Hemen yayda depolanan enerji formülünü bir hatırlayalım. 1 bölü 2 K X kareydi arkadaşlar. Şimdi L uzunluğunda bir yayımız X kadar sıkıştırıldı ve buna E demiş. Şimdi diyor ki aynı yayın boyu 1 bölü 4 yapılıp, şimdi aynı yay dediğinde burada önemli olan husus şu. Elinde bir L uzunluğunda K arkadaşım varsa sen bunu L bölü 4 yaptığında yay uzunluğuyla yay sabiti ters orantılıdır. Yani yay sabitin 4K'ya çıkar. Şimdi o zaman enerjiyi tekrardan yazalım. E üssü diyelim. 1 bölü 2 yay sabitin artık 4K. Yayda 2x kadar sıkıştırılıyormuş. 4x kare yapar. O zaman ne yaptı arkadaşım? 16 katı olduğu için 16E yapar arkadaşlar.
Geldik bu arkadaşa. Sistem bu şekildeymiş arkadaşlar. Düzenek serbest bırakılıp X cismi yere çarptığında Y cisminin kinetik enerjisi ne olur diyor. Şu anda bu arkadaşın 2M kütleli, bu arkadaşın M kütleli. Şimdi bu durumda toplam yere göre potansiyel enerjimiz, toplam enerjimiz 2 MGH bu, 1 MGH da bu, 3 MGH kadarlık enerjimiz var. Bir bıraktık sistemi. Bu cisim buraya geldiğinde, yani H kadar aşağı indiğinde, bu cisim de buradan bak H çekince sabit makara H, buradan da bu adam H bölü 2 yükselirdi. Bundan dolayı bu adam buraya geldiğinde hızı V olursa, bu adam H bölü 2 yükseldiğinde hızının büyüklüğü V bölü 2 olurdu. O zaman bu şu anda yere bir yüksekliği kalmadığı için sadece kinetik enerjisi var. Yani 1 bölü 2 kütlesi 2m v kare kinetik enerjisi var. Artı bu adam burada 1 bölü 2 m v kare bölü 4 bir kinetiği var. Ama bu esnada da yerden 3h bölü 2 kadar da yüksekte arkadaşım. Değil mi? H önce vardı. Şimdi h bölü 2 yükseldi. O zaman artı 3 bölü 2 MGH potansiyeli var. Attık bunu buraya şimdi. Şuradan devam ediyoruz. 3'ten 3 bölü 2 çıkarttık. 3 bölü 2 MGH'ımız var. Eşittir. 2 burada. Ya da şöyle yapalım. Burayı 4 ile genişletelim arkadaşım. 8, bir de burada 9 bölü 4 çarpı 1 bölü 2 mv kare yapar. Tamam. Şimdi buradan ne yapalım? Şundan şu gider. Burada 3 kalır arkadaşlar. Bununla da bu gider. Burada 2 kalır. Bunu buraya atarsın. 2 bölü 3 MGH eşittir 1 bölü 2 mv kare yapar. Tamam. Şimdi bizden istediği Y cisminin kinetik enerjisi. Y cisminin kinetik enerjisi burada neydi arkadaşım? E'ye. 1 bölü 2 kütlemiz M'di. V kare bölü 4'tü. Biz 1 bölü 2 mv kareyi ne olarak bulduk şuradan? 2 bölü 3 MGH bulduk. Çarpı 1 bölü 4 dediğimizde MGH bölü 6 olaraktan sonuçlanacaktır arkadaşım. Peki. Evet, yalnız yolun KM kısmı sürtünmeliymiş. K noktasının EK kinetik enerjiyle atıyormuşsun arkadaşım. Ne yapacak? İki tane sürtünmeli ortamdan geçecek. Arta kalanı da MGH'e çıkacaktı. Diyor ki bu adam çıkıp dönüşte L'de duruyormuş. Dönüşte bu adamın ne kadar enerjisi var? MGH kadarlık potansiyeli var. Dönüşte L'de duruyorsa demek ki bir tane sürtünmede hepsini harcamış. Al dedik, getirdik, bunu buraya koy dedik arkadaşım. Ne yaptı? 2 burada, bir de burada toplamda kinetik enerjinin 3 MGH olmuş oldu sevgili arkadaşım.
Geldik bu arkadaşa. X cismi yatay zeminde diyor. En fazla kaç H yüksekliğe çıkabilir? Şimdi bu adam önce bir enerjimizi yazalım. Şöyle biraz daha yukarı alalım. Bu adam burada 3 çarpı 3'ten 9 MGH, 2 çarpı 4 MGH'tan toplamda benim 13 MGH potansiyel enerjim var. Serbest bıraktığında bu adam 3H indiğinde hızının büyüklüğü V olduğunda sabit makara olduğu için bu arkadaşımız da 3H yukarı çıkar ve hızının büyüklüğü yine V olur. Dolayısıyla bu tamamen potansiyelinden baktık. Burada sadece kinetiği kaldı. 1 bölü 2 3M V kare. Artı bu adam burada bir artık kinetik enerjisi var. 1 bölü 2 kütlesi 2M V kare. Artı artık bir 5H kadar yüksekliğe sahip olduğu için 5 MGH'ı var. Buradan devam ediyorsun. Attım bunu buraya arkadaşım. Ne yapar? 3 13'tü. Değil mi? 9 burada, 4 burada. 13'tü. 5 çıkarttık arkadaşım. 5 çıkartmayacağız hatta. Yükseklik 5H, kütlemiz 2 olduğu için 10 MGH'ımız var. O zaman attık bunu buraya arkadaşım. Net 3 MGH. 3 burada, 2 de burada. 5 çarpı 1 bölü 2 MV kare yapıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi daha sonra bunu buraya aldığımızda 3 bölü 5 GH 3 bölü 5 MGH 1 bölü 2 MV kare eşit. Bu burada kalsın. Şimdi bizden X cisminin yatay zeminde en fazla kaç H yükseğe çıkabileceğini soruyor. 5H'tan daha yükseğe çıkacak bu adam. Çünkü zaten 5H'a bunun inişiyle bu da çıktı. Bu da 5H'ı buluyor. Bu şimdi inip buraya çarptıktan sonra artık bu arkadaşı çeken kimse olmayacak. Ama ne olacak arkadaşım? Bu adam burada bir hızından dolayı bir kinetiği var. Bu kinetiğini potansiyele çıkaracak. Yani 1 bölü 2 2mv kareyi arkadaşım neye dönüştürecek? MGH'a dönüştürecek. Peki, H üssü hatta, çünkü ne kadar H çıkacağını, buradan sonra ne kadar H çıkacağını bilmiyorsun. Şimdi burayı yerine yazıyorsun. Bak 1 bölü 2 mv kare 3 bölü 5 MGH ise burası ne yapar arkadaşım? 6 bölü 5 MGH yapar. Eşittir MGH üssü dediğimizde MG'ler birbirini götürür. H üssü değerimiz arkadaşım 6 bölü 5 H çıkıyor. Zaten bu adam 5H çıkıyordu. Şurayı da ne bulduk? 5 bölü 6 H bulduk arkadaşım. Pardon, 6 bölü 5 H bulduk. Bu durumda toplamda en fazla çıkacağı yükseklik ne yapar arkadaşım? 6 bölü 5 artı 5'ten 31 bölü 5 H yüksekliğine çıkmış olacaktır arkadaşlar.